Burası neresi?
Bir ev.
Ev. Evet. Kimin evi bu?
Benim oyuncak arımım.
Evet, oyuncak arının evi. Buyur anlat bakalım.
Burası tuvaleti arımın. Sonra burası banyosu.
Evet.
Çekmecesinde el kurulama avlusu var.
Neresi? Bir daha göster.
Şurası.
Evet.
Sonra burada oyuncak kutusu ve oyuncakları var.
Evet.
Burada da oyuncak rafı oyuncakları.
Evet.
Kitaplar.
Evet.
Burada küvesi var.
Evet.
Sonra burada beşiği var.
Evet.
Burada da okul çantası böyle.
Evet. Göstermiştim. Tekrar gösterdik. Evet. Başka?
Sonra buranın içinde saati var balık.
Bakayım mı?
Ama açamıyorum.
Neresinde? Evet.
Şurasında.
Evet.
Çekmecesinde. Sonra burada bir aslanı var.
Evet.
Sonra başka burada sandalyesi var.
Evet.
Kendine bakıyor oturup. Burada aynası var.
Evet.
Sonra burası örtüsü. Burada yastığı ve yorganı var.
Evet.
Başka bir şey yok işte.
Teşekkür ediyoruz. Bakalım şöyle Nilüfer'cim. Evin dıştan da gösterelim.
Burası kapısı.
Ha, evet.
Şu iki blok.
Evet.
Kapısını açıyor.
Evet. Gayet güzel.
Ben böyle mi yapsam acaba?
Teşekkür ediyoruz.